Hepinize merhaba can diğer kusanları, ben Mert. Bugün geri dönüşümüzün şerefine bir video daha patlatayım dedim sizlere. Bu uzun bir vlog olacak, yani vlog tadında bir şey olacak. Yani ne kadar çekerim ne kadar çekmem bilmiyorum. Ee, şu anda bir yere gideceğiz, bir pantolon alma mevzusu var. Ee, Atlas'a gidiyoruz. O zaman yolda biz, ben size videoyu göstereceğim, zaten benim video tarzımı biliyorsunuz. Ee, şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şu anda <laughs> ayakkabılarımızı giydik, anne babamızı bekliyoruz. Ve bakın yanımda kim var? Kızım bir bak ya. Bir bak ekrana, bir bak ya.
Gel kaç.
Bu ailemizin yeni üyesi arkadaşlar. Böyle bir buçuk aydır bizimle. Zimmet kendisi. <laughs> Kızım olur. Şöyle. <laughs> Aa, bu da biliyorsunuz ki Prenses. Şu.
Duva diyecektin.
Prenses. Evet, şimdi bu kadar. Ee, arabada video için başlatacağım zaten. Görüşürüz.
I get this shit crazy, crazy.
I miss you, Narrow.
Evet canciğer kusarmaları, şu anda anasını satayım, videoya girmeden önce güneş parlaması yoktu. Açayım dedim, güneş dan diye yüzüme gelmeye başladı. Yok böyle bir şey ya, şansımı seveyim. Neyse, yok tekrardan girmeyeceğim, buraları genelde kesmiyorum. Ee, şu anda Atlas'a doğru gidiyoruz. Ee, dediğim gibi bir pantolon mevzusu var. Hiç açmak istemediğim bir mevzu. Ee, neyse orada görüşürüz. Böyle ara ara gireceğim ben. Böyle tam keyifli müzik varken tam ortasında gireceğim, böyle size öyle bir sövdürteceğim ki kendimi. Neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Atlas'a geldik. Ee, şimdi bir H E S kodu kontrolünden geçeceğiz. Ondan sonra ben videoya tekrardan başlatacağım size. Evet canciğer kusarmaları, şu anda Atlas'a geldik. Fazla bağıramıyorum. Şu an ilk defa insanlar içinde video çekiyorum çünkü biraz heyecanlıyım.
Abi bence onu burada kapat.
Ee, şimdi kapatıyorum, bir şeyler seçeceğiz biliyorsunuz. Normal kıyafet işte. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda kendi pantolonumu aldım. Şu anda annemin bir şey aldı, onu bekliyoruz. Ee, aldığım yerleri çekemedim çünkü zaten çok uzun bir yer değil. Pantolonu aldım çıktım, bu kadar basit. Ee, şimdilik böyle bir dolaşacağız. Önemli yerleri ben size gösteririm zaten. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu anda annemlerden ayrıldık. Şu anda ayrı takılıyoruz.
Ee, ve bu benim sözümü dinlemiyor. <laughs> Şimdilik böyle. Ben bir gelişme olursa size haber vereceğim. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaç yaşına geldi. Hala salıncakta. Yani bununla ne yapacağım bilmiyorum.
Sanırım.
Gerçekten bugün çok şöyle mi yapsam?
elli yaşında daha fark ediyor abi. Benim gitmem çok normal.
Heh, böyle de ışık daha iyi.
Çok normal.
Ya bir dur, bir bağırma ya. Yani yapacak bir şey yok. Alışverişi yaptık, şu anda eve gideceğiz. Bilmiyorum başka bir yere gider miyiz? Şimdilik görüşürüz. Evet Cancel Sarmaları, şu anda eve geldik. Ee, hemen bilgisayarımı ot. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Su içtim, tıkattı beni ya. Şimdi ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Ee, belki oyun oynarım, belki videoyu devam ettiririm, bilmiyorum. Ee, ama herhalde burada bir video son bulacak. Ee, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.